İyilik kervanıyla gel de gör mazlumları, Afrika'dan Asya'ya uzanan ağıtları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları, getirsin baharları. Muhtaçları gözetmek emirdi bize, dünya malı toplamak ne verir size? Gözleriyle ufka bakan her bir öksüze, haydi gelsen soluk ol fakir yetime. Gözleriyle ufka bakan her bir öksüze, haydi gelsen soluk ol fakir yetime. Haydi gelsen soluk ol fakir yetime. İyilik kervanıyla gel de gör mazlumları, Afrika'dan Asya'ya uzanan ağıtları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları, getirsin baharları. Garip yetim muhtacın yüzleri gülsün, aç kalmasın kardeşin ümmeti görsün. İyiliğin kervanıyla ağıtlar dinsin, yola revan olunca iyilik kervanı. İyiliğin kervanıyla ağıtlar dinsin, yola revan olunca iyilik kervanı. Yola revan olunca iyilik kervanı. İyilik kervanıyla gel de gör mazlumları, Afrika'dan Asya'ya uzanan ağıtları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları, getirsin baharları. İyilik kervanıyla gel de gör mazlumları, Afrika'dan Asya'ya uzanan ağıtları.
Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları. Söndürelim seninle yanan bu yangınları, yeşeren umutlar getirsin baharları, getirsin baharları.